Onlar da öğrenci oluyorlar Çinliler. Çalışıyorlar. Hiç de sorun yaşamıyor.
Öneriyle de giden şeyler oluyor. Artık seyyah mı dersin, hocalar mı?
Ben yabancı kaynaklardan onunla ilgili bir makale hazırladım.
Onlar
Oraya giden Müslümanlar çok saygılı, Türkler bile yani, Türkler bile birçoğu. Yani birçok Türk de yetişiyor, kökenli. Ve ustalara karşı çok saygılı oluyorlar. Ustalar onları, aralarında bir çatışma olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Çok da güzel geçiniyorlar yani.
Niye öğretiyorlar hocam? Mesela Çinliler diğer branşlarda hiç öğretmiyorlar, anlatmıyorlar. Kung Fucular böyle biraz daha, yani tabiri caizse ırkçı değil mi yani? Mesela,
Yok yok, Çinliler şöyle, ırkçı kitle dünyanın her yerine çıkar. Sıfır yok. Yani Çin'in bir ırkçı rastlarsın.
yok şu anlamda hocam, mesela Japonlar biraz daha global düşünüyor.
Ama
Adamlar açıyorlar sporlarını ama Çinliler hatta yasakmış birçok şeyleri anlatmıyorlar.
bak Bruce Lee bir Çinli örneğidir mesela.
Ama Tayland değil hocam, o Japon. Ondan
Yok, Bruce Lee mesela Çinli örneğidir. Çinlidir sonuçta. Annesi babası Çinli. Tamam, biraz karma olabilir annesi ama baba tam Çinli, anne de kısmen Çinli.
Yani Hong Kong.
Ve Bruce Lee hiç öyle bir ayrım yapmadı. En iyi öğrencisi Japon. Taki Kimura. Çinli de değildir aslında. Özellikle şeyler, böyle çok kırsal yerlerde çok kapalı yetişenler oluyor ırkçı. Kapalı bir dünyada Batılı ne dediğini duymayan, dinlemeyen, hep kendilerinden dinleyen, duyan, açılmamış insanlar oluyor. Onlar ırkçı oluyor onlar.
Zaten komünist rejim var.
Ama genelde şöyle okumuş olanlar, Avrupa görmüş olan, Amerika görmüş ya da global yaşayan insanlar ırkçı olmuyor. Genelde de Bruce Lee gibi mesela. Ip Man mesela, Ip Man'e şikayet ettiler Bruce Lee'yi. Batı'da öğretiyor, Kung Fu, Wing Chun öğretiyor diye.
Evet, onu diyorum hocam.
Ama ne diyor Ip Man? Öğretsin diyor. O kime öğreteceğini bilir diyor.
Ha, süper.
Bak şimdi. Sıkıntı yok o anlamda. Yani daralmıyor, etmiyor. Ama yapacak bir şey yok buna.
Hatta şeymiş hocam, kılıç tekniklerini öğretmek yasakmış, bir dönem toplatılmış silah, yani güzel sopalarla çalışılmış falan.
Haklısınız yani şöyle kapalı olanlar var ama onların sayısı az.
Böbrek taşı ya da kum döküyorsanız pratik bir tavsiye vereceğim. Böbrek taşları ya da kumu çeşitli nedenlerle böbreklerimizde oluşur. Zamanla böbrek kanallarını tıkayarak ciddi problemlere neden olabilir. İhtiyacımız olan şey bir avokado çekirdeği. Bu çekirdeği alalım ve suda 5 ile 10 dakika arasında böyle güzelce kaynatalım. Kaynattıktan sonra avokado çekirdeğimizi alalım ve üzerindeki kabuğu çıkaralım. Şimdi güzelce rendeleme vakti ama elimizi dikkat edelim, kesmeyelim, olur mu? Bu şekilde güzelce rendeleyelim. Rendelediğimiz avokado çekirdeklerini tekrar bu daha önceki kaynattığımız suya koyacağız ve bir 5 dakika daha kaynatacağız. Böylelikle iyice özü içine geçmiş olacak. Bir 5 dakika kadar kaynadı. Şimdi süzme vakti. Bardağımızı alalım. Ben biraz bal da ekliyorum. Çok lezzetli oluyor. Şifa olsun.